Evet, bir videoyla daha birlikteyiz. Şimdi bakın sizlerle bir mouse'un şu ön taraftaki USB'sini tamir edeceğiz. USB'de temassızlık var. İlk önce şu alttaki iki vidayı söküyoruz şuradan. Biri şurada, biri şurada. Diğer vidalarda bakın şu alttaki bir yapışkanlı kısım var. Onu kaldırıyorsunuz. Onun altında görüyorsunuz. Buradan sökeceksiniz. Ondan sonra işlemimiz devam ediyor. Gördüğünüz gibi üstte iki vida, ortada iki vida, altta iki tane vida. Toplam bu şekilde 3 tane vidası var. Söküyoruz ve şu yanlardan ayıracağız cihazımızı. Yanlardan çekip ayırdığımız zaman görüyorsunuz içine giriyoruz. Şöyle bir fleximiz var. Bu fleximiz, evet, şimdi gördüğünüz gibi cihazımızın içini açtık. Şurada bir flex var. Bakın şurada bir çentik var. O çentiği şöyle kaldırıyorum. Bakın şöyle beyaz bir çentik. Bakın şöyle kaldırdım, yukarı kalktı. Şöyle fleximizi alıyoruz ve cihazımızı ayırdık. Şimdi şurada USB girişi var. Oradan tamirimizi yapacağız. Şu içerisindeki bataryası, şarjlı bataryası. Bu şekilde cihazımızın içi gördüğünüz gibi. Evet, cihazımızın içinde şurada iki tane vida var. Bakın biri şurada, biri şurada. Şunu söktüm, şunu da sökeceğim. Ayrıca şurada bir vida vardı. İki vida da altta. Şuradan şimdi batarya şöyle çekiyoruz. Artı batarya soketimiz var. Onu da şöyle yukarıya doğru çekiyorum. Çekiyorum batarya soketimizi. Bataryamızı ayırdık cihazdan. Şimdi şu şekilde bakın şöyle. Şurada da bir vidası olduğunu söylemiştim size. Bakın şurada da bir vidası var. O vidayı da söküyorum. Söktükten sonra alıyorum o vidayı yerinden. Bakın aldık. Şimdi diğer bir vida da şurada var. Bakın görüyorsunuz altında. Bataryayı söktükten sonra tabi altından vida çıktı. Gördüğünüz gibi. Onu da çektim. Çektikten sonra bakın şöyle şu kısmı aldım. Şu kısmı aldıktan sonra bakın tekerlek kısmına denk geldim. Tekerlek kısmında tutan şurada iki tane daha vida var. Bakın biri şurada, biri de şurada vidanın. Onları da söküyorum. Bakın vidayı kapatmadan, videoyu kapatmadan onları da söküyorum şöyle hızlı bir şekilde görüyorsunuz. Şöyle uzaktan çekeyim. Birini söktüm. Diğerini de söküyorum. Şu şekilde. Onu da aldık. İki tane vidamız çıktı gördüğünüz gibi. Bakın burada bir sürü vida oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Tekerleğimizi alıyoruz. Bakın şöyle tekerleğimizi aldık. Şuradan da onun soketi var. Şöyle hafif sağa sola, şöyle hafif sağa sola oynatarak bunu da yerinden çıkartıyoruz tekerleğimizi. Ne oldu? Bataryamız, tekerleğimiz. Artı şuradaki bakın bir kartımız var. Bunun da flexini anakarttan ayıracağız.
Bakın yine şurada şöyle size göstereyim görmeniz açısından. Bakın şurada bir çentik var. Bunu şöyle bakın şöyle şuradan kaldırıyorsunuz yukarı. Arkasından da şöyle çekiyorsunuz. Bu kartımızı da aldık. Ve gördüğünüz gibi büyük alttaki anakarta ulaştık. Yalnız tabi bunun da gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane de burada video var. Vida var pardon. Onları da söküyorum. Bakın anakartımıza ulaştık. Burada da 3 tane vida var. 1, 2, 3. O vidaları da söküyorum. Birini aldım. İkinciyi alıyorum. Hızlı bir şekilde. Diğer vidamı da söküyorum. Ve gördüğünüz gibi alttaki asıl anakarta ulaştık. Yalnız bayağı zahmetli bir iş. Bakın bunu da böyle alıyoruz. Şurada altta bakın switch'i var. Bunu sonra tekrar yerine koyacağız. Gördüğünüz gibi anakartımıza ulaştık ve ters çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi USB soketlerimizin ayakları burada. Ve USB soketimiz gördüğünüz gibi kopmuş. Yani USB soketimizin şurada olması gerekiyor. Bakın USB soketimiz kopmuş. Alıyorum. Aldıktan sonra bunu şimdi buraya böyle tek tek lehimleyeceğiz bacaklarından. Büyüteç altında yapacağım tabii. Mikroskop altında yapacağım bunu. Bakın çok ince bacaklar var görüyorsunuz. Şu bacakları şuradan şu gördüğünüz ufak şöyle yakınlaştırayım. Bakın şu bacakları 5 tane bacak vardır bunda. Artı eksi ortadakiler data bacağıdır. Bu şekilde şuraya montajımızı yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi cihazın micro USB soketinin lehimleme işlemi bitti görüyorsunuz. Şöyle size biraz daha yakından göstermeye çalışayım. Bakın gördüğünüz gibi lehimleme işlemimiz bitti. Yanlardan da şöyle bakın çok güzel bir şekilde. Şuradan bir lehimimi yaptım. Şuradan bir lehim. 5 tane bacak var. Onları da lehimledim. Arkadan da göstereyim. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi cihazımız hazır. Montajını tamamlayacağız. Daha sonra kontrolümüzü yapacağız. USB soket montaj işlemimiz tamamlanmış durumdadır. Bu şekilde. Bittikten sonra göstereceğim. Evet, cihazımızı nasıl açtıysak tekrar o şekilde topladık. Alt anakartımızı oturttuk. Tekerleğimiz, bataryamız burada. Şimdi üst kısımlarını takacağız. Kapağını kapatacağız. Şu fleximizi şuraya taktıktan sonra denememizi yapacağız. Size ince bir detay göstereyim. Şimdi kapatırken fleximizi taktık.
Bakın şurada bir ufak çentik var. İlk önce şöyle şu kısmı içeri takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şu kısmı içeriye doğru takıp arkasından bu tarafa oturtuyoruz. Evet, sizlerle bir detay paylaşacağım. Logitech MX Master 2S modelini bakın. Şimdi tekerleği var şu üstte görüyorsunuz. Bakın tekerlek yukarıya doğru ittiriyorsunuz. Bakın bağımsız bir şekilde hızlı bir şekilde dönüyor. Veya aşağı çekiyorsunuz. Bakın hızlı bir şekilde dönüyor. Dönerken şu tuşa basıyorsunuz. Bakın durduruyor. Durdurduğu zaman bakın hissederek, bakın tıkır tıkır hissederek konumuna geçiyor. Bakın sesi de duyuyorsunuzdur. Şimdi tekrar bu düğmeye basıyorum. Boşa alıyor. Bakın şu an bağımsız. Yukarı aşağı sayfayı indirip çıkartabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde yukarı aşağı. Tuşa bastığınız zaman tıkır tıkır hissederek yavaş yavaş atlaya atlaya konuma geçiyor. Düğmeye bastığınız zaman boşa alıyor. Veya mesela şu an boşta sayfayı indiriyorsunuz hızlı hızlı. Düğmeye bastığınız zaman bak düğmeyi durduruyor. Bakın basıyorum, düğmeyi durdurdu. Sert konuma geçiyor. Değişik bir özelliktir bu Logitech Master 2S modelinde. Size böyle bir ufak bilgi vereyim dedim. Evet, gördüğünüz gibi cihazı topladık. Alttan vidalarını taktık. İki vida şurada vardı. İki vida da şurada vardı. Taktık. Yapışkanlarını yapıştırdık. Şurada da iki tane vidası vardı. Onları da taktık. Cihazımız şu an kullanıma hazır.
Evet, şimdi şuradan elektriğimizi veriyoruz. Şöyle.
Elektriğimi taktım. Gördüğünüz gibi.
Çeviriyoruz. Ve bakın
şarj işaretini görüyorsunuz. Şarj olmaya başladı. Gördüğünüz gibi şarjımız olmaya başladı. Işığımız yavaş yavaş yanıyor. Dolum işareti. 3 tane ışık var. Şu an birinci yanıyor, ikinci yanıyor, üçüncü yanıyor. Üçü komple yanıp sönmesini durduğu zaman fullemiş olacak. Micro USB soketimizin montaj işlemi tamamdır. Başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.